Ey gönüldaş, sakın duadan ayrılma. Kabul edilmiş, edilmemiş, bununla işin yok senin. Aşk öyle engin bir denizdir ki ne kenarı vardır ne de ucu bucağı. İçini dışından daha çok süsle. Dışı halkın, için hakkın baktığı yerdir. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Mühim olan çamurlaşmamak. İstediğin olmuyor diye üzülme. Ya daha iyisi olur ya da hayırlısı budur. Duydum ki kapıma gelmiş, tokmak olmadığı için kapıya vurmadan geri dönmüşsün. Bilmez misin, kalp kapısının tokmağa ihtiyacı yoktur. O ancak içeriden açılır. Çabalamak rızık kapısının anahtarıdır. İnsanlar kıyafetleriyle karşılanır, ilmiyle ağırlanır, ahlakıyla uğurlanır. Çektirilen acı havada asılı kalmaz, çektirenin başına düşer, sabret. Gönül gözüyle gören hiçbir insanı kandıramazsınız. Sizi açık bir kitap gibi okur.